Ata binerken arkasından dolaşıyorsun. Daha kendini nasıl koruyacağını bilmiyorsun. Bacağını oynatabiliyor musun?
Biraz.
Diz kapağını? Burada var mı peki?
Oh. Var. Ah.
Önemli bir şey yok gibi görünüyor. Ama yine de bir baktırmak lazım. Bacağın biraz çizilmiş. Kanıyor. İyi misin?
İyiyim. Kara kız yok. Kaçtı galiba.
Sen merak etme. O çiftliğe dönmüştür bile. Bekleyebilir misin burada?
Beklerim.
Tut buradan. İlk defa ata bindin değil mi?
Hayır. Ata binmeyi biliyorum ben.
Ama sağından binmeye çalıştın.
Ben hem sağ hem de solumu kullanabiliyorum Yusuf Bey. Yani bir de siz söylediniz kara kız şöyle kara kız böyle. Heyecanlandım.
Bunları unutmaman lazım. Başına daha kötü şeyler gelebilir.
Belki sizin kadar iyi bilen birinden öğrenmediğimdendir o. Ama siz eğer kabul ederseniz ben her şeye yeniden başlayabilirim.
İlk dersimiz yarın o zaman.
Merhaba.
Merhaba, buyurun birine mi bakmıştınız?
Yusuf burada değil mi?
Ha burada, at binmeye gitti.
İyiyim. Bana da bir tane at hazırlatır mısınız? Genellikle bu tarafta biniyor değil mi?
Vallahi belli olmaz Yusuf Bey. Aha bak işte geliyor.
Yanındaki kim?
Havva. Birlikte çıkmışlardı gezmeye. Kara kıza sahip olamamış anlaşılan. Birlikte dönüyorlar.
Nasıl oldun? Daha iyi misin?
İyiyim, teşekkür ederim.
İstersen bir doktora gösterelim. Bir baksınlar.
İyi de büyütülecek bir şey yok Yusuf. Kanamış deyince ben de büyük bir şey zannettim. Ama alt tarafı sıyırmış.
Betül Hanım haklı Yusuf Bey. Endişeleniyorsunuz biliyorum ama önemli bir şey değil. Yarın geçer.
İyi peki. Ben at gelmiş mi bir bakayım. Sonra çıkarız.
Sen de ne talihsizmişsin Havva. Aksilikler peşini bırakmıyor. Ben arabadayım canım.
Tamam. Eve gidince yarayı temizlemeyi unutma. Murat! Havva'yı konağa bırak. Giderken de bir eczaneye uğra. Yara temizleme malzemesi al. Konakta yok galiba.
Tamam Yusuf Bey.
Çok teşekkürler Yusuf Bey, her şey için. Özellikle de dersleri kabul ettiğiniz için.
Önce binmeyi öğren, sonra teşekkür edersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.